Gamer'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Wolfteam'de nakitsiz nasıl çar dizilir onu şey edeceğim, yani göstereceğim. Gayet basit bir yolu var. Şu şekilde sesleri azalttım. Tamam. Abi şimdi Wolfteam'e e, girdiniz. Ha, zaten herkes Wolfteam oynuyordur, biliyordur. Yani şu şekilde göstereyim ben şeyleri. Envantere. Envanter bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde. Yani daha fazlası var. Şurada yani hediye kutusunda. Şimdi şu yüz bin kurt parasını da alalım. Biliyorsunuz e, wolfteam giren, ya, giren herkese yüz bin şey K P veriyor. Kullanalım abi bunu. Şimdi nasıl dizeceğiz onları gösterelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce karakteriniz yoksa karakteri yükseltmek istiyorsunuz. Yani hiç yani karakter edinmeye uğraşmak uğ, ya uğraşmak da var, uğraşmamak da var şimdi. <clears throat> Bunun birçok yolu var. Mesela arkadaşlar şimdi eşya dükkanına girelim. Şimdi abi, ekipmana gelelim. Nerede abi o? Yok, yok elimizde. Şu e, şeyleri bulabilirsek ana karakterleri en altlarda olması lazım. Şu nerede? Az önce gördüm. Az önce gördüm abi ve kaçır, kaçırdım. Nerede ya? Şu, altın alınıyor olabilir. Evet, şu mu? Evet bu. Şimdi e, bunları altın alarak şey edebilirsiniz, yani karakterinizi yükseltebilirsiniz. Yani bir bu yolu var. Bir de arkadaşlar <clears throat> şu yol var. Zaten K P veriyor herkese giriş etkinliğinden. Kurt parasına gidiyorsunuz abi arkadaşlar, kurt dükkanına. Karakter alabilirsiniz buradan. Yani bunu göstermeme gerek yok ama ben yine göstereyim. Buradan karakter alabilirsiniz belli başlı ee, falan. Onunla geçtim abi. Silah edinmek istiyorsanız ee, neyse karakter devam edelim. E D S var abi. E D S'ye gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada kutular var abi. İşte bu bizim ana konumuz olacak. Şimdi arkadaşlar ben bunu iki günden beri biriktirmeye uğraşıyorum K P'yi. Şu şekilde gösterdiğim gibi nakit değil de nakit, yani nakitiniz varsa bunları da kullanın. Yani şu şekilde gördüğünüz gibi K P'de, K P E D S'de şu şekilde kutular var abi. Silah, karakter kutusu, silah kutusu falan filan. Yani eğer kurt paranız azsa gidiyorsunuz abi buradan. Silah giriyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi E K M C var abi şurada. Aşağı ineceğim abi artık. Evet şu. E K adını söyleyemedim ama dört yüz on yedi M C. Bunu alırsınız arkadaşlar. Bunu alacağım, alacağınıza bunu alsanız daha mantıklı. Ondan sonra bunu alın. E, bunu alın.
Ya bunlar pahalı da bunu almayın abi. Önermiyorum yani. Ondan sonra uzas alın abi. iki yüz K P yirmi K yani yirmi bin K P'ye uzas alın. Yani K P'niz yoksa eğer, ama K P'niz varsa, K P biriktirdiyseniz E D S'ye girin abi. Benim az yani şu şekilde yapacağım. Yeni E D S sistemi. Buradan abi şuradan da şeyi açalım bari. Ee, neredesin abi sen? Grafik animasyon kullanalım abi. İki, iki kere şey diyeceğim galiba. İki kere mi oluyor? Bir kere oluyor herhalde. Başlat abi. Tabii kırılma şansı da var herhalde bunların. Karakter gelecek. Silah geldi abi. Bir, bir kere daha yapamıyoruz şu an. Silah kutusu geldi. Silah kutusundan çıkartabilirsiniz farklı şeyler. Ama ben size şunu öneriyorum. Silah kutusu geldi, evet. Ama bu kutuyu arkadaşlar envanterinize alın. Kullanmayın arkadaşlar. Yani şu beş altı tane var. altıdan bir şey olmaz. Yani altıdan bir şey olmaz. Bir tanesini açalım. Alttan bir şey olacağını sanmıyorum. Bir tık böyle kullanın daha mantıklı. Evet, tamam. Alttan bir şey olmaz abi. Bir tanesini aç-, açtık. Yani, evet, yani kullanmayın abi. Biriktirin biriktirin. Öyle kullanın. Abi, bunları dönüştüreyim abi. Kaç K P ediyor? iki bin beş yüz yetiyor mu? Yetmiyor. Envanterim gördüğünüz gibi yani o E D S'den yani özel versiyonlar oldu. Karakterler oldu. Yani hepsi de nakitsiz. Şu an hiçbir, hiçbir nakit yatırmadım. Gayet yani ne bileyim güzel silahlar geldi. Yani hiç bir şeyim yani silahım olmadığında gelip buradan kullanıyorum. Yani gayet de güzel oluyor. Her neyse abi, e, video e, kısa oldu galiba. Kısa gibi geldi. E D S'ye gelelim. Altın var mı abi bizde? Altın yok sanırım. Olsaydı altın dönüştürdük. Yani kaç? beş yüz bin mi? beş yüz bin yok abi. Olsa dönüştürdük. Şey K P falan alırdık. Yokmuş abi beş yüz, beş yüz bin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bahsettiğim gibi bu şekilde envanterinizi kasabilirsiniz. Gerçekten basit bir yol var ama sabır istiyor. <clears throat> Bu arada e, Wolfteam'de nickim Çiki John John. Alttan yani Wolfteam'e ekleyebilirsiniz. Yani klan davetini kabul ediyorum. Herhangi bir klan yok. Ee, Skype'tan yani klan savaşları falan yapabiliriz. Bilgilendirme videosu da oldu sanırım bu. İzlediğiniz için herkese, herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Like, yorum atmayı unutmayın. Söylediğimizi unuttuğumuz başka bir şey var mı diye bakıyorum. Heh, var evet. Etkinlikler abi. Etkinliklere katılın abi. Yani ne diyeyim ben size, oyunu zaman kırk dakikada gizemli kutu falan filan veriyor. Bu neymiş abi?
Evet, bunlara katılın abi. Karakter de veriyor. Karakter sanırım bu. Özel versiyon mu? Bunu hiç kullanmadığım bir karakter. Bunlara katılın abi. Ama bu, buradan gelen şans kutularını biriktirin, öyle şey, yani kullanın. Yoksa bir, bir, iki, onlardan bir, bir cacık olmuyor. Dediğim gibi bunları biriktirip böyle kullanın. dört adet mi kaldı? Ana altıydı lan. Yanlış görmüşüm. Mesela on tane yirmi tane olduğu zaman kullanın. Bana göre öyle kullanın. Yoksa bir cacık çıkmıyor abi. Denedim, gördüm. Abi dediğim gibi beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi tıklayarak beni oylayabilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu paylaşırsanız ayrı bir sevindirirsiniz beni. Herkese